Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine böyle bir yaylım günü. Azıcık birazcık uzağa gittim. Ondan sonra lan kız, anam ödümü koparttın. Ne oluyorsun zaten, tedirgin duruyorum şurada, görüyorsun ha. Ya Rabbim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Al kızım sen de çık. Al. Al sen de çık bak. Al telefonu yersen al. Al. Al telefonu ye al. Nasıl doyuracaksan ben sizi anlamıyorum ki. Hele hele süt emzirmeye başlayınca bu hayvanlar hiç doymaz oldu. Hep elime bakıyorlar kızım. Önceden gıdıklıyordum pilit milit bir şeyler ama yok kızım. Hiç doymaz oldular. Kurbanınız olayım. Şu yaşuş gövdesi dediğim ot şu arkadaşlar. Bakın şöyle meyveleri de var. Şöyle ağacın gövdesinde çıkıyor. Bu her yerini sarıyor. Ağacı komple kurutuyor. Yalnız bu şu anda erikte. Şeyde değil. Eriğiyle meşe yan yana büyüdüğü için meşede gibi gözüküyor belki de. Şu yüzeyindeki de şu zaten mantar hastalığı şu. Yani bir çeşit mantar. Aynı bu eriği de kaplıyor. Mesela eriğin kaplanmamış, mantara daha kaplanmamış hali şu. Şöyle. Bak yavaş yavaş bu da kaplanıyor şöyle. Aha benim sürü gidiyor. Yaşuş gövdesi dediğimiz o. Aman onu bir seviyorlar. Aman bir seviyorlar. Oy ke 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 ke. Yavaş. Kızlar yavaş. Oy ke ke. Oy ke ke ke. Burada öyle bir hem çok güzel bir yer. Bura var ya arkadaşlar, devasa bir stadyum gibi aynı. <coughs> Etrafı çevrili böyle dağlarla. Sanki şuralar tribün gibi. Ondan sonra... Ay çeçe girme tarlaya. What? Tarlaya girme. Görüyor musun tarlaya girdiğini? Kızım tarlaya girme. Doğuşturacaksın beni milletine. Kenardan kenardan gideceğiniz. Başıma iş açacak. Oy çeçe. Hani bu tarlayı sürdüler idi. Şunlar ektikleri ot mu kendiliğinden çıkan mı bir karar veremedim. Bir anlayamadım yani. Oy çeçe. Şşş. Oy çeçe. Gel buraya. Buraya gel. Oy çeçe. Buraya gel. Gel buraya. Uf, kendiliğinden çıkan mı? Yok şey mi? Yok oğlum yok, git de yayıl. Hadi. Hadi. Bir direkt git de yayıl. Bir tane öpem, bir tane öpem, bir tane öpem, bir tane öpem.
Oh. Ama öptüm ha, daha toplayamadım. Dur oğlum. Toplayamadım daha. Dur kızım, toplayamadım, dur. Dur bak hele, videoyu çekek de ondan sonra toplayacağım size kuşburnu, hadi. Videoyu çekek halledek değil mi kızım? Değil mi oğlum? He mi diyorsun? <laughs> Muradiye. <laughs> Lan karnıma basıyorsun. Karnıma basıyorsun. <laughs> Öpün bir tane. Öpün bir tane. Öpün. Ben bu hayvana nasıl kıyacağım? Kurban oldum ya Rabbim. Şu saça bak, şu saça. Şu saça bak, şu saça. Keseceğim diyorlar, satacağım. Neyi kesiyorsun, neyi satıyorsun? Gerçi mecbur satacak da. Mecburen satacak da, yoksa çekip çevrilmez burada. Neyse de. Ne diyorduk ya? Bak anlattığımı unuttum ha. Aba. Tüh. <laughs> Raşide miydi, Reşide miydi bir <laughs> bayan yorumcumuz ciğer içtiğime kızmış. Bak hele taşa koydum. Tüfek gibi ciğeri orada kaldı, yiyeyim. <laughs> Ciğerasız çekeyim diye. Yavaş kızım yavaş, yavaş kızım yavaş. Bölüşemediniz koca dağları. Görüyor musun? Tüfek gibi ciğer şurada kaldı ha. Tüh. <laughs> Neyse canı sağ olsun. Oy. Kız Neslihan mı Aslı Gül mü? Girme oraya. Uy keke. Girme oraya. Neyden bahsettiğimizi dur. Yahu neyden bahsettiğimizi unutturdun. Kar tanesi gidelim şuradan. Vay keke. Hemen bir ağacın altına döşeniyorlar. Şimdi zayıf kalmasın hayvanlar, iyi sürdüretsin diye içeride acımıyorum balya otlara. Veriyorum balya ottan da veriyorum geceliğin. Geceler uzun diye. Ondan sonra bir de dışarı çıkarıyorum böyle. Arkadaşlar kırım kırım kırışıyor. Ha bak. Şu kuşburnulardan toplarım. Cibime doldururum. Gelir gelir cibimi ararlar. Ha, içeride de bakıyorum. O yüzden böyle ağaç aralarında şeylerde gönül eğiliyor arkadaşlar. Al kızım. Şöyle topluyorum. Çünkü hayvanlar südür ediyor. Kendine bakmıyor. Heh, heh. Al kızım. Al kızım. Aferin kızıma. Rahmetlik babam bizi Mekanı cennet olsun. Çok iyi şekilde baktığından bir şey aldığı zaman böyle eskiden, eskiler bilir mi bilmiyorum, sepetler olurdu. Sepetlerle alırdı bize alacağını. Yedirmeyi çok severdi rahmetlik. Yedirmeyi çok severdi. Biz de ondan alışmıştık böyle. Hayvan yemedi miydi ben huzursuz oluyorum. Benim hayvanım da yiyecek. Evime gelen misafirim de yiyecek. Yedi miydi mutlu olurum. Yemedi miydi huzursuz olurum. Onun için bir de bu kuşburnunun tikenleri tam tersine doğru arkadaşlar. Bir batma batıyor ya Rabbim. Heh. Al kartanem al. Öpün bir tane, öpün bir tane, öpün. Öptüğümü gösteremiyorum ki. Bu rüşvet. Bir tane öpeceğim, ondan sonra vereceğim bunu. <laughs> Lan karnıma basıyorum. Karnıma basıyorum. Pezevenk öldüreceğim beni lan. <laughs> Ya Rabbim, ya Reden Allah'ım sen sabır ver. Kurban oldum. <laughs> Sen sabır ver. Şu anda ayakları karnımda. <laughs> Anam. Seni yaradana kurban olurum, seni yaradana. Aman gel, tiken miken batacak sana. Ay keke. Maşallah arkadaşlar. Abone sayısı hızla artıyor. 1000 kelli maşallah, 1000 kelli maşallah. Dur kızım da gel. <laughs> Dur. Beni kakma dur. Beni kakma ki nereye gitti bunlar? Bu zilliler nereye gitti? Yine ne taraftan gittiler? Ama o çeçe. Gel bu tarafa. O çeçe. Girme oraya. Gel. İpi kopturdular beni peşinden ya. En sonunda nihayet doğru dürüst bir yayılıma başladılar. Bir de çamur. Ayağın altında çamur katlana katlana gitgide yukarıya çıkıyorsun. Belirli bir süre sonra ayağını kaldıramaz oluyorsun. Oy, yağmurda zor oluyor. Yağmur yağdıktan sonra zor oluyor yaylım arkadaşlar. Abo. Vay anam vay. Vay, gel. O çeçe. Gitmeyin oraya, gel. Çeçe. O çeçe, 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 çeçe. O çeçe, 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 çeçe. O çeçe. Gel, gel, gel. Gelin kızlar, gelin kızlar. Gelin bakayım.
Gelin bakayım. Hadi. Hızladım, hızladım. Çabuk, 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 çabuk. Oy, çe, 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 çe. Çabuk, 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 çabuk. Koş. Alıcı bitiriyorlar. Koşun. Alıcı bitiriyorlar vallahi. Vallahi Allah'ıma bitiriyorlar alıcı. Koşun kızlar. <coughs> Dıngır da dıngır, dıngır da dıngır. Hadi bakayım. Şöyle şuralar olursa, şuralarda en azından çamur yok. Rahat geziliyor da. Ama o kum olan yerlerde zor geziliyor. Bayağı yoruyor. Yorucu oluyor. He. Dönüp bakmadığınız altındaki alıca mecbur kaldınız le. Sizi gidi kuyruklular sizi. Sizi gidi kuyruklular sizi. Yalnız hepsinin aynı anda doğurması çok önemli bir şeymiş. Bir olayı daha fark ettim. Şimdi süt üreten hayvanlar, oğlaklı olanlar habire aç. Çünkü süt üretiyor, gideri var. Habire aç. Ama ötekiler <clears throat> gönül eğiliyorlar. Süt üretenler yayılmak istedikçe ötekiler gönül gezdiriyor. Oradan oraya kopuyor, oradan oraya kopuyor. Şimdi yarı taraf yayılıma düşen hayvanı mecbur bunların peşinden sürmek zorunda kalıyor. Ötekini bunlara doğru çeviriyor. Bu sefer sütlüler hareket ediyor. Anlayacağınız karman çorman oluyor. Hepsinin aynı anda doğurması çok önemli bir şeymiş demek ki. Hem oğlaklar aynı boyda olurdu. Ha, Allah'ın izniyle altından kalktık az çok. Yani oğlaklarımızın en son kabul ettirmeye çalıştığımız tek biri kabul etmeyen var. İki tanesi işte. Birine çok uğraştık. Yavruyu kurulamadık. Çok büyük hata yaptık orada. Öbürü hep yavruları sobanın yanında kuruladım kuruladım getirdiydim analarının yanına. Bin kere maşallah zımba gibiler. Ama o bir tane anasına kabul ettirmeye çalıştığımız dar yere koyduk. Üstüne tuz attık. Bir şeyler. O yavru biraz ıslak kaldı. Ondan dolayı da hırıl hırıl ötüyor. İşte onun da tedavisini yapıyor. Durgun duruyordu 2 gündür. Şimdi maşallah canlandı. Güç kuvvet gitmiyor şimdi maşallah. Canlandı. Yalnız biraz daha hırıltı var. <coughs> Az daha durup bir 3 gün daha inne tedavisi yapmamız gerekiyor herhalde. Yusuf neydirse, Yusuf neye karar verirse o ilgileniyor hastalıklarıyla işte.
Şu geriye kalan 10 tane de doğursa olurmuş aslında. Yani tekelense de doğursalarmış. Onların da Allah'ın izniyle altından kalkardık. Yani bahara oğlaklı girerdik. Neyse, kısmet. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, abone olun. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın, yorum yapın. Eksiklerimiz varsa onları söyleyin. Çok güzel bilgiler ediniyorum. Her zaman diyorum yani akıl akıldan üstündür diye. Bilmediğim daha neler var neler. Bu işin içinde yıllarını geçirmiş adamla ben bir olur muyum? Olamam tabii ki. O adam neler yaşadı, neler gördü. Ben daha bu sene yaşıyorum. Bu sene tecrübeleniyorum ben daha. Onun için hani geçiyle uğraşanlar, uğraşmayanlar, bilgileri olanlar yazarsa çok sevinirim. Belki sizin vereceğiniz bilgi hayati önem taşıyacak belki de. Ben vereceğiniz bilgiyi uygulayacağım. Belki hayvanlarım zarar görmeyecek. Dediğim gibi abone olmayı, beğenip paylaşıp yorum yapmayı. Bir de o cıngırdağı var ya, cıngırdağı bir tane şeydin de bildirimleriniz açılsın. Video attığımda görmeniz için. Sık sık atacağım inşallah videolarınızı da. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.